Abi şu harita keşke bir eğitimlerde harita kontrolü de verilse.
Gel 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 gel. Çok yavaş koşuyorum.
Çok tatlı olurdu yani.
Abi sorun o değil. Ben biliyorum dedi herif Doruk. Ben biliyorum dedi. Şef de gönderdi. Şef yönetim bana salıp emir verdi. Ben onu da anlamadım. Ben kendim buraya gelecektim seninle. Benim aklımdaki plan buydu.
Gel gel.
Nereden çıkacağım buradan ya? Ay sikeyim ya.
Şu arabaya şu tekerleği takıyorlar ya.
Abi kafayı yedim. Kaç herifler. Kafayı yedim ya. Ay anasını.
Arabanın önünde pert olmuş. Ne teker alabildim ne başka bir şey alabildim.
Drone kaldırıyorum, tamam mı?
Tamam tamam ben de koruyorum.
Adam görürsen yanımızda direkt bağır bana, indireceğim.
Tamamdır.
Kaldırdım şu an.
Buradalar buradalar buradalar.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Elimi on yirmi dört destek versin.
Durumunuz ne?
Savaş, savaş Doruk, savaş, savaş, savaş Doruk, savaş Doruk.
Bir destek.
Hadi aslanım, hadi, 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 hadi. Bin şimdi Doruk, bin. Hadi aslanım gel. Gel aslanım gel. Harikasın Doruk, bin, bin, bin. Bizde bu iş. Bir, bir daha geliyor Doruk. Buradayız Doruk, buradayız, indik. Acil destek. Acil destek, acil destek. Shot var, shot var.
İntikal ediyorum.
Gel aç alanı, aç alanı, aç alanı.
on beş kod sonu.
Buldu, e, şu an bulunduğumuz otoparka geldi şahıslar.
İntikal ediyorum.
Gel Doruk, gel benimle, gel benimle.
Bu şekilde.
Geldim geldim. İyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz.
E, otoparkın doğu tarafını biz kapattık. Otoparkın doğu tarafını biz kapattık. Batı tarafına bakın. Yeleğin var mı Doruk?
Fazladan yok ama üstünde var.
Kaç tane var?
Bir tane sıfır şu anda.
Bakayım.
Birisi şu anda üzerinde birisi.
Üzerinizde fazladan yelek var mı arkadaşlar?
Bence şu yoldan alalım.
Olumlu.
Koru beni.
E, şu an bizim baktığımız şeyin batı tarafını tutuyor musunuz?
Tren istasyonu içerisinde şu an.
Arkadaşlar aşağı gelin arkadaşlar, aşağı. Şimdi rozeti bırakıp koşturacağım ya. Bir yerlere koşturacağım rozeti bırakıp. Doruk sol, sol sende, sol sende Doruk.
Anlaşıldı bende.
Çıktım Doruk. Gel. Arkadaşlar bulunduğumuz yere acil destek. Doruk sağ bende, Doruk sağ taraf.
Sol bende.
Doruk yanıma gel, drone kaldırıyorum.
Volt yüz yirmi iki dört yüz on beş on yirmi üç son destek talebi.
Olumsuz de burada fazla ekip oluruz.
Olumsuz, olumsuz. Fazla ekibiz. Ay, tam ekibiz pardon.
Anlaşıldı. on yirmi üç iptali.
Var mı gelişme?
Gel benimle Doruk.
dört yüz yirmi iki dört yüz on beş Edim iki kod altından on iki.
Doruk bende kal.
Sendeyim. Araç kornası içerideler. Kriz memurum.
Anlaşıldı. Arkadaşlar gelecek misiniz yanım? Gel. Şu yukarıdan inip gelecek misiniz yanımıza artık?
Acil destek.
Yukarıdaki arkadaşlar.
Dikkat ediyoruz bir saniye.
Biz aşağıdayız.
Kriz memurum.
Aşağıdayız biz. Dinliyorum Doruk.
Gel içeri girelim. İç adamlar içeride çıkış yapacaklar.
Doruk ben baktım içeri herhangi birini göremedim ama. Geliyor galiba.
Barney hızlı.
Sen değilim Doruk. Sağ taraf bende Doruk.
Işılı bu taraf bende.
Ne taraftalar biliyor musun? Nereden çıkıyor?
Ve e, tepeden iniyor da tepeden çıkıyor.
Anlaşıldı. Acil destek buraya. Otoparkın içindeyiz. Havalimanının önündeki otoparkın içindeyiz.
Geliyoruz.
Doruk görüşün var mı?
Gel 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 Barney hızlı gel.
Olumsuz.
Üçüncü kattasın şu anda.
Çık yukarı doğru çıkın adamların bulunduğumuz yerin.
Anlaşıldı.
Diyorlar.
Doruk ne taraftan? Güneyden nerede Doruk?
Sana doğru geliyor, sana doğru geliyor.
Merdivenden çıkıyorum.
Doruk sana doğru geliyor. Gelin gelin hep birlikte çıkıyoruz şimdi. Hep birlikte bastırıyoruz yukarı doğru.
Anlaşıldı.
Hep birlikte bastırıyoruz yukarı. Çıktı çıktı çıktı.
Merdivenlerden çıkalım ben.
Doruk burada burada. Arkadaşlar birinci kattayız hemen yukarıda. Merdivenlere dikkat. Doruk benle gel, benle gel. Doruk Doruk benle gel.
Ya tekrardan zemin katı iniş sağlıyor.
Al, yukarıda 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 gel gel gel.
Sol, solumuzda da
Kriz memurum yukarıda mısınız?
düştü arka düştü, iki düştü.
Drone olan var mı?
Düştü.
Drone olan var mı?
Sus.
Buradan kaçabilecek olan var mı? Gelin benimle. İnanılmaz tansiyonum düşük. İnanılmaz. Şimdi bayılacağım burada. Kaç kişi düşürdünüz sayın?
iki, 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 iki.
Düştü şu anda.
İki dışarıda, iki içeride mi düşük?
Dışarısı hakkında bilgim yok.
Tamam.
İçeride iki kişi düşürdüm.
Bir kişi en aşağı katta var.
Çatıya bakıyoruz, çatıya bakıyoruz.
Hala biri daha var. Dikkat edin.
Alt katta mı?
Bandajdayım, bandajdayım, bandajdayım.
dört yüz altmış altı konuşuyor. Chris Memurum, katılabilir misiniz?
Ne yapabilir miyim?
Doruk seninle beraber yukarıya.
Ee, kod güncelleyebilir misiniz?
Seninle beraber yukarıya.
Yukarı çıkın arkadaşlar. Yukarı çıkın. Hepiniz yukarı çıkın. Adam tek. Adam tek şu an. Hepiniz yukarı çıkın.
Anlaşıldı, çıkıyoruz.
Drone olan var mı aranızda?
Sus.
Drone olan var mı aranızda? Yok.
Olumsuz.
Tamam. Tamam. Çıkın hep birlikte yukarı. Her yeri arayın.
Ben sağdan sen soldan. otuz beş konuşuyor, çatı temiz. Merdivenlerde olabilir, dikkat edin. Hayır hayır.
Biliyorum. altmış altı konuşuyor arkadaşlar. Araç, kişi araçların içinde olabilir, bilginiz olsun.
Shotfire geldi içeriden.
De aşağıda mı?
Shotfire geldi içeriden.
Anlaşıldı, aşağıya intikal ediyoruz.
Barney'in yanına gidin arkadaşlar. Neredeydi? Barney neredeydi?
altmış altı konuşuyor. En son merdivendeydi diye hatırlıyorum.
Merdivenden inen var mı bizden?
Olumlu.
Ay, şahıs içeride. üçe karşı bir arkadaşlar. Ben birinci kattayım. Bendesin. Ee, bana sıkma Tunç. Bir daha geri çık.
İkinci kata çıkıyorum.
Bir daha geri çık oradan. Sana sıkıyor, sana sıkıyor, sana sıkıyor.
İkinci katta, birinci katta.
Bas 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 Tunç bas. Gel en aşağı gel. Doruk Doruk gel gel gel.
Dışarı doğru kaç.
Bas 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 bas. Bas ona bas. Bas.
Duvarın dibinde, duvarın dibinde.
Gel kaçıyor, gel kaçıyor. Gel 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 gel.
Sağa kaçtı, sağa kaçtı.
Duyuyorum, duyuyorum adamın sesini duyuyorum. Olay tamam, olay tamam, olay tamam.
Tamam.
Seriden benim arabanın yanına şey yapın. O adam